Rize'nin Çayeli ilçesi Madenli beldesinde bulunan Türkiye'nin en büyük bakır madeni Çayeli Bakır İşletmelerinde üç yüz yirmi işçi greve devam ediyor.
Çayeli Bakır Madeni'nde direniş devam ediyor. Çayeli Madeni'ni işleten Kanadalı firma işçilere sıfır zam önermesi sonucu üç yüz yirmi işçi greve çıktı.
Büyük gayretlerinizin sonucunda bir sözleşme aşamasına geldiniz. İşveren tarafından sıfır zam dayatması hepimizi bugünlere sürükledi.
İşçilerin başlattıkları emek mücadelesinin yanında yöre halkı da maden ocağının çevreyi katlettiğinden şikayetçi. Bölge insanı şirketin yıllardır maden çıkarımında kullandığı dinamitlerle ölüm korkusuyla yaşadıklarını ifade ediyor. Yöre halkı mahallelerinin altının boşaldığının ve atılan dinamit sonucu yüzeydeki ev ve arazilerde meydana gelen çatlamaların ve kaymaların gün geçtikçe genişleyerek endişe verici boyuta ulaştığını belirtiyor. Öte yandan halk madenin büyük bir çevre katliamına sebep olduğunu da belirtiyor. Kaynak içme sularının kaybolduğunu, yer altından çıkan katı ve sıvı atıklarla çevrenin katledildiğini söylüyor. Köylüler daha önce de şirket yetkilileriyle görüşmek istemiş fakat görüşememişlerdi.
Çayeli Bakır Madeni'nde direniş devam ediyor dedik. Direnişte neler yaşanıyor ve neler olacak? Türkiye Maden-İş Sendikası Sivas Şube Başkanı Zekeriya Gültekin'le konuşalım. Sayın Gültekin, iyi akşamlar, hoş geldiniz yayınımıza.
İyi akşamlar. Kolay gelsin, iyi yayınlar.
Evet, e, haberimizde de aktarmaya çalıştık aslında ama sizden de kısaca alalım. Grevde son durum nedir?
Şu anda grevimiz ilk günkü heyecanıyla devam ediyor. Ee, bütün arkadaşlarımız yine gelip grev bölgesinde grev gözcülüğü yapan arkadaşlarına destek veriyorlar. Ee, grev süresince gün boyunca yöredeki sivil toplum örgütleri, halktan, yakın yörelerdeki halkımızdan, e, greve katılan işçilerimizin ailelerinden, çocuklarından, e, sendikalarımızdan, sivil toplum örgütlerimizden e, destek verenler destek ziyaretine geliyorlar. E, Orada gün boyu bir şenlik havasında e, bir grev nöbeti devam ediyor.
Evet, grev dördüncü gününde büyük bir kararlılıkla ve halkın desteğiyle devam ediyor dediniz.
Evet, evet, aynen öyle.
Evet, kısaca peki vermek istediğiniz bir mesaj varsa, yine e, destek çağrınız varsa onları da alalım.
E, yani burada e, en büyük e, mesajımız zaten işçimizin birliğiydi. Onu da sağlamış durumdayız.
Evet.
Çünkü yöremiz hassas bir yöre ve yörenin bütün ekonomik bağlantısı bu iş yeriyle alakalı. Bu iş yerindeki e, her türlü olumsuz şartlar yöreyi etkileyen faktörler arasında en ön planda geliyor. E, o yörenin en büyük ekonomik lokomotifi. Yani burada işin durması demek sadece e, bu grevin işçiyle işveren arasındaki e, bir sorun olarak görülmesi yanlış. Bu o yörenin komple bir büyük bir sorunu.
Evet.
E, bu sorun oradaki yaşayan herkesi ilgilendiriyor. E, dolayısıyla e, ülkemizi ilgilendiriyor. Daha önce de ifade etmiştim. E, birçok sefer e, Türkiye'deki önemli sanayi kuruluşlarının içerisinde kurumsal vergi sıralamasında ilk ellinin içerisinde yer alan bir kurumdan bahsediyoruz ve oranın çalışanlarının e, sözleşmedeki uyuşmazlığından bahsediyoruz. E, öyle basit alınacak bir yer de değil, e, yöre de değil, iş yeri de değil e, ve bunu herkesin ciddiye alarak çözüm üzerinde bir e, harekete geçmelerini bekliyoruz.
Evet.
E, bunun için e, orada kendini sorumlu hisseden ve çözüme e, emeği geçeceğine inanan herkesin çözüm üzerinde emek göstermesini bekliyoruz.
Evet, peki çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için Sayın Gültekin.
Ben de teşekkür ediyorum. İyi yayınlar size.
Teşekkürler. Değerli izleyenler, Çayı, Çayeli Bakır Madeni'nde yaşananları aktardı ee, Sayın Zekeriya Gültekin. Komple e, şu şekilde aslında bahsetti, iş, sadece işçilerin değil dedi. E, bu yörenin bir sorunudur, Türkiye'nin bir sorunudur. Herkes duyarlılık göstersin e, çağrısında bulundu. Bizler de buradan iletmiş olalım ve kaldığımız yerden devam edelim.